Arkadaşlar nasılsınız? Arkadaşlar nasılsınız? Umarım iyi gidiyordur. Arkadaşlar nasılsınız? Bugün e, e, ünlü yazarlar, e, tanıdık, bilindik yazarlardan olan Dostoyevski'nin bir kitabı hakkında bahsedeceğiz arkadaşlar. Öncelikle bunu belirteyim. Bu kitabın okuma yaşı bence on altı yaş üstü. on altı yaşındaki herkes bu kitabı bence okusun. Ama on altı yaşındaki altındaki çocuklar okumasın. Ben de okumadım. Çünkü benim de yaşım bu kitabı okumaya yetmiyor. Ama incelediğime göre Dostoyevski'nin yazdığı kaliteli kitaplardan biri arkadaşlar. Arkadaşlar, hmm, Yeraltından Notlar Notlar Dostoyevski'nin Camus dahil olmak üzere birçok batılı düşünürü varoluşçu anlamda etkilemiş bir klasik olarak kabul edilen kısa romanıdır arkadaşlar Dostoyevski'nin. bin sekiz yüz altmış dört yılında basılmış bir kitap. Ee, ilk yayınlanma tarihi bin sekiz yüz altmış dört. Yazar hakkında bilgiler. Fyodor Mihailovich Dostoyevski Rus roman yazarıdır. Çocukluğunu sarhoş bir baba ve hasta bir anne arasında arasında, arasında geçiren Dostoyevski, annenin annesinin ölümünden bir anne arasında da geçiren Dostoyevski, annesinin ölümünden sonra Petersburg'daki mühendis okuluna girdi. Babasının ölümü ölüm haberinde haberini de burada aldı. Okul başarıyla bitirdi. Dikten sonra istihdam bölümüne girdi. Yazarın ölüm tarihi ve yeri dokuz Şubat bin sekiz yüz seksen bir yılında e, yılında ölmüş. Petersburg, Rusya'da ölmüş arkadaşlar. E, ölüm tarihi de dokuz Şubat bin sekiz yüz seksen bir. E, arkadaşlar bildiğim kadarıyla bir kanama yüzünden ölmüştü. E, arkadaşlar bildiğim kadar yazar bir kanama sonucunda ölmüştü. Ben de çok büyük bir bilgiye sahip değilim ama bu videoyu açmadan önce bilgi topladım arkadaşlar elimden geldiğince. Sadece beni görüyorsunuz ama ben burada Dostoyevski'nin Yeraltından Notlar Dostoyevski kitabının birazcık özetleyeceğim. Hani almak isteyenler için bir hani bilgi olsun diye sizlere söylüyorum. İster beğenin ister beğenmeyin ama arkadaşlarınızla bu videoyu paylaşırsanız sevinirim. Ee, e, biliyorum gece çok, çok geç uykuda, uykuda insanlar da var. Ama böyleydi bu video. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay.